Rakibini bekleyecek ve çok güçlü bir cross'u var Saadhak'ın.
Sadak'tan kill gelir mi? Tamamdır abi.
Rakibini gördü Team Liquid.
Hadi Şerif ile gelir.
Aa sıkmadı lan.
Aa, kaçtı.
Zannediyorum ortadan ilerlemek istiyor Jamppi'de ama arkadaşları B
Sami olsa iki kill almıştı.
Yazardım.
arkasına gidecekler.
Ama bayılırdım da.
Jamppi eğer bir adım daha atarsa Viper tarafından, Les tarafından fark edilebilir ki oyun tekrar A'ya
Ne diyor Sami sana?
Konuşur ya.
dönüyor. Jamppi'nin buradaki lurk oyunu işi bitirebilir.
Konuşur. Reis alıp maymunluk yapmıyoruz diye böyle oluyor galiba.
Oo, işte bu.
Jamppi'nin lurk oyununa dikkat etmek gerekiyor.
Oo.
Senin de söylediğin gibi. Daha nereye gideceğini de
Oo.
Sen ciddi oynuyorsun, ben maymunluk yaparak ama senden iyi.
kararlaştırmadılar. Tekrardan B tarafına dönme kararı geliyor gibi.
Of.
Of,
Bu da bu,
Buna
işte bu
Team
bu gerçekten sertti.
ya.
tarafından
Bakalım ne diyecek Sami?
Ne diyecek şimdi?
Evet.
olacak hamle bir B oyunu olacak gibi. Saadhak info almaya çalışıyor şu anda.
iyi olsun ya, boş ver. Öyle sevinsin çocuk.
Anladım abi.
Fakat herhangi bir info alabilmiş değil.
Oo, oo, sevinsin çocuk.
Şimdi Saadhak'tan bir deneme duyacağız.
Çocuk.
Sesi de duyacak Saadhak.
Şizo sevmez çocuk kelimesini.
İki tane deneme ve hemen denemeler sonrası geri kaçıyor ama Jamppi'nin lurk'ünden bahsetmiştin sen Jamppi.
Sami harbiden sen daha iyi Chamber oynuyor olabilirsin bak.
Lurk'te çok önemli bir skor buluyor ve burada mutfak kontrolünü de eline
Yo, e, Reis dışında ben her türlü veririm yani herhalde. Her türlü şeylerim daha iyidir
Yani
geçirdi.
Şizo'dan.
şimdi düşen oyuncu Chamber olunca tuzaklar da inaktif ve Jamppi ekstra bir düşünce içerisinde
Oo, hala kinli Şizo'ya.
Abi kurgu bu arada hani.
olabilir. Site'a doğru hızla geldi Loud oyuncuları. Sesini
Aa,
Abi kurgu
var.
yakalayamadım Fero,
yapıyoruz.
Aynı zamanda
Ya
yakalayamadım ya.
Pancada duvara sahip değilken
oho.
Kavgamız kurgu.
burayı tek biraz zor. Jamppi çok güzel bir şekilde arkaladı.
Öyle abi. Lahmacun yerim videodan.
Kimse dikkat de göstermiyor.
Ya da kurgu değildir, belki ironidir.
Jamppi'nin bulabileceği
Bilemezsin. Bilemezsin.
Bilemezsin. <laughs>
Bilemezsin, bilemezsin.
kesin en az bir tane daha kill var. Bu noktada arkadaşları iş bırakırsa tabii ve Nivera Pancada'yı yakalamış.
Bu arada herkes benden iyi oyuncudur. Onu dipnot olarak geçeyim de.
Jamppi görecek Sasi'yi, kendi üçüncü kill'i takımı.